Evet. Oh. Hadi gidelim. Yürü merdivene, yürü yürü yürü. Oh. Ortama değişik bir giriş yaptık. Durmuyor bisiklet. Oh. Freni sıkmayı unutmuşum. Bayağı bir değişik giriş yaptık ya. Şimdi Anıllar falan pişman gelecek birileri. Bakacağız sonra, gelince açarım kaydı. Montlu Berat geliyor. Parlak montlu çocuk. Parlak. Geldi parlak mont. Geldi boşlar geldi. Selamun aleyküm kanka. Bir saattir bekliyorum, kimse yok.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Yaşamaya çalışıyoruz.
Yaşamaya çalışıyorum.
O bisiklet kimin lan?
Benim
Değiştirdin sen? Yo.
jantları değiştirdim.
Maçı niye değişik geldi bana?
Jantları değiştirdim. Maşada bir şey yok.
Ha. Ha.
Orta mısır tamir ettim.
Bianchi jantı bunlar şu.
CMR.
Nasıl lan Bianchi jant gibi?
Mert'in lastik patlamış.
Mert'in nasıl, ne zaman yazdım?
Nasıl lan? Daha
Gelmiyor mu Mert yazıyor Emir bak. Gelmiyor ya Mert.
ya 70 liraya ama lan. Ya şu da ucuz değil artık.
Yama bende de var.
Bende de var, yapıştırıcı yok.
Benim evde bir tane kutu var. Aradım patladı diyor. Yaptıracak ya. He.
Oo, nerede yaptıracak? Yanına gidek bari.
Mert'in numarası var sende?
Var.
Şey yapsana, numarasını ver, WhatsApp'tan yazalım ya da arayalım.
Dur ben arayayım direkt.
He, varsa internetten ara.
Gel gidek biz ya, boş ver. Gel gel. Gel hele gel. Hele dıkı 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 dık dık dık.
Anıl bak, ah bak mala bak mala.
Nerede? Öf.
Gel.
Bu ne amına?
Çek bebek çek.
100 bin liraya aldım.
Oy.
Satabilirim. 101 bin lira.
<laughs> Ne fren var ne bir şey.
Ne haber lan yavşak?
Abi çok sarıyor bu arada.
Ezanlık diye bak küfür ediyorum sen estağfurullah.
Ananı.
Hangisi patladı?
Ama patlar.
Biz orayı taradık ya.
Patlak mı değil? Bak çocuğun GoPro'su var, çocuğun şeyi var, al.
Ne?
Benim ön teker patlamış, gelemiyorum.
Almıştır lan o.
Ön teker patlamış. Mert'in de arka teker patladı.
Kimin? Beyazıt ben senin. Gene tanımadı yavşak.
Bakın burada. Aga burada Emir geliyor en sona.
Ha nerede o göt?
Bak aga ses kaydı yapmışlar tekrardan.
Sikret boş ver.
Petrol hava bassak idare eder mi ki?
Basalım. Deneyelim.
Allah bilir kanka.
Çünkü böyle delirdim ben.
Tamam o zaman görüşürüz. Yaptır.
Deneyelim.
Sere 3 oluyor. 2 yayınladık.
Gaz çıktı yeri.
BAHTSIZ FR.
Bastım şöyle. Bilmem patlar.
Oh. Evet, mavi montlu kardeş, mavi mont, mavi değil. Parlak montlu kardeşimiz yan verecek. <laughs> Pedallara basacağım.
Bak bak bak.
Bak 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 bak. Justin BMX mübarek.
Ne sandın?
Ne sandın?
Sandın ya.
Tamam hadi.
Oo Bay'dakine lan bas.
Siz Aytekin'e, siz de kaskı alın verecekse. Hala açık mı acaba hala abi? Oo, zincir koptu. <laughs> Zincir koptu. Zincir nasıl koptu lan?
Parçası düştü mü baksana.
Ne?
Yere bak, parçası düştü mü?
Bakla düştü mü ona bakın.
Ay ay aktarı sandım ilk bana.
Oh.
Ben de.
Aradaki pimi düşmüş. Pimi düşmüş. Pim yok. Pimini düşürmüş.
Aga video içeri çıktı.
Lan. Bir bakla çıkarırsınız şu onu.
Tam bir bakla çıkarır.
Ona be.
Yaptığımız gittiğimiz bisiklet yapar mı?
Oo. Hadi bakın hadi.
Bir bakla çıkartacak artık.
Gideceğimiz bisiklet yapar mı?
Ne?
Aga video aga video içeri çıktı.
Nereye basam buna koyayım?
Ha?
Oğlum bu takılmaz mı?
Video içeri çıktı.
<laughs>
Takılmaz. Allah'ım nasıl satayım. Bir şey kısaltacak değil mi? O şeyi sökeyim mi?
Nefes alamıyorum.
Ha?
Ha?
Neydi?
Anne.
Kısalt neydi lan o?
Gergi.
Ha gergi sökeyim mi?
Durabilir falan. Bir şey olmaz.
Ondan da olabilir, ondan da olabilir mi?
Emir biliyor.
Vallahi beni ilgilendirmez kanka. <laughs> Benim bilmiyorum.
Aga bu şey gergiden de
Yastık var yapmayın.
Günahtır.
Abi bir şey yapmadık ki, dümdüz geçti birden çat diye bir ses geldi.
Nasıl yapmadın oğlum? Dur ben mi kırayım bu tellerini ya?
Dümdüz giderken.
Oğlum o tellerin olmaz. Oğlum bu tellerini ben mi kırayım oğlum ya?
Hep ayıp ya.
Ne kadar
Abi vallahi kusura bak.
Ayıp ya. Oğlum ya.
Yerinden olsam bir sefer yorulurum, iki sefer yorulurum.
Ha, inik inik inik.
Buna da göre değil abi, yeni şey tamam topluyorum ben ona göre.
Patladı.
Lan hop.
Onu nasıl becerdiniz ama?
Bir kahvaltı duramıyorsunuz lan.
Oğlum.
Ha?
Oy.
Teker çıkaracağım.
Ha?
Lan koş lan koş.
Koş lan koş. Egzoza giriyormuş bir de düşünsene.
Teker. Aga teker daha getir.
Lan arkandan mı? Siktim bana.
Tamam artık ya. Allah Allah. Ya.
My sigma boy sig. Aman.
Havaya aldı.
Lan ucu çaldı. Takım çaldı bize. Amerika'daki o ya.
Ben senin yama yapıyorum.
Kamera neden Allah'a bakıyor oğlum?
Hareket hareket. Hareket.
Ne yapayım aga? Çekiyor ama ne çekiyor?
Ömer gel gel.
Açıl açıl açıl. <laughs> Oğlum ben dumanın yerini değiştirmek istiyordum. Ondan öyle yaptım. Çekil çekil.
Ben de şeyden aldım Mert'ten.
Ne var?
Çek abi. Abi beni çek.
Çek kardeşim.
Abi beni çek.
Bak hangi otobüsünü kapattın bu maşayı? Emir bak seni harbi döverim.
Ben çarptım, ben kapamadım.
Oğlum bak bu maşayı kim kapattı? Bu maşayı kim kapattı? Aga Kur'an'a yönelik.
Aga sen de zaten şurada duvara çarptın ya.
Ben mi?
Bak giderken gördüğünüz camları kenara atın.
Bizim yarraklar atmazsan merak etme.
Helal hadi.
Hadi herkes canlarını büyük parçaları ellerinizi alın.
Ben yaşlıyım alın şunu.
Merdan hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim?
Kaç yakından çekme, psikolojik sorunlarım var.
Senin hakkında alalım.
Bak bu merdiven bak böyle bir gireceksin.
Oğlum o ne?
Anladın?
Merdan hakkında düşüncelerini alabilir miyim acaba?
Sik sik şeylerle uğraşıyoruz amına.
Merdan hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi kanalın adı ne?
Büyük bir merdiven.
Söyleyeceğim. Ha?
Büyük bir merdiven.
Merdan hakkında ne düşünüyorsun?
Hepsini atlayacağım abi. Ben başka bir şey demiyorum.
Bunun frenleri gidiyor abi.
Su ineğinden susun.
Çok kayıyor. Sese bak. Lastik patladı. Kimin? Senin yine mi? Haydi gidiyoruz. Ben gidiyorum. Değil kimse yok. Çık! Çık! Çık diyoruz oğlum. Üstüne mi atlayayım? Üstüne mi atlayayım? Şimdi BİM'e gideceğiz. Hoppa. Bak.
Ya hadi hadi.
Tekeri çekebiliyor musun?
Evet.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Oğlum 2 günlük bisiklette tekeri çekiyordum ben.
Ne istedin?
Abi bana ver, ben teker yapacağım.
Aga sıkıyor. Ayak parmakları.
Gel gel. Kaan devam et. Nerede bak ya Kürt ya. Merhaba bebeğim. Adalet Mahallesi'nde gaza. Nerede? Abi kaç yıldır yapıyorsun bu işi? İyi abi.
Arka freni olmayanlar konuşmasın. Merdiven
Bisikleti dolu olmayanlar konuşmasın. Ferit her şey öyle de.
Haklı bu arada. Çocuğun sadece freni yok lan. O da patladı.
Bu Demirtaş en fakir 520 senin galiba.
Evet bu arada.
Bu bile dolu senden.
İlk 520 de bu ama.
Evet bu ama.
Evet.
Mert.
Milattan önce kalma.
Mert cidden bu 520 ilk Demirtaş'ta.
Milattan önce kalma.
Salmo.
İlk çıktığında aldı abim.
Oğlum senin ne?
Hala kullanıyor. Her şeyde stok.
Onu.
Kaçamayabilirsin.
Amına koydum. Lan yapma beyazlı.
Oğlum inşallah taklaya gelmem lan.
Maşa nereden kapanıyor?
Kapanmıyor.
Ha?
Amına kaydı.
Mavi bisikleti koy. Ya. Ben o son burada aktarıcıyı kırdım.
Dostum nasıl yapıyorsun bunu?
Sen yapamıyor musun?
<laughs>
Ver lan o kaskı.
Ha?
Ver lan o kaskı. Ver lan. Kaskımı geri ver.
Lastik.
Lan lastiğe ne oldu?
Lastiğim patladı.
Aa.
Lan oğlum bisiklet çek lan, atlayacaklar atlayacaklar, bisiklet çek.
Kim? Kim? Çek çek. Aha, Expo sahip.
Allah için atladı. Bunlar sakat ha. Nereye at?
Aga gel kurgu çekin. Kurgu çekin.
Çok kötü. Hadi.
Bekle geliyorum. Oğlum sen buradan mı ineceksin lan? Hayırdır lan? İn lan burada.
Çık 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 çık. O e.
Nerede tarafa doğru? Am görünce Mertler. Kaza yapacağız.
Bunu kaldı. Ana! <laughs> BMT'yi o kadar tutmuyor ya.
Benim tutuyor aga. Bir de tek fren. Kırmızı yanıyor.
Evet, açık. Bakayım. Açık. Üçüncü teker. Tamam. O kadar ben kalkamam ya.
15 kilo.
Benim 16. Son kornaya olmuş. Buradan yukarı çıkıyor.
Aktarıcı kırıldı oğlum adamın. Tek parça yerde duruyor. Şuradaydı demir. Nerede lan? Ha, orada.
Ne yaptın lan bisiklete?
Aktarıcı kırıldı.
Nasıl oldu?
Dümdüz kırıldı lan. Hiçbir şey yap.
Ya aga sıkmamış adam şunu ya. Sıkma.
Adam sıkmadığı için gitti.
Ya şunu sıkma. Adam bunu sıkmaya üşenmiş ya.
Bunun ilk başta zincir koptu. Şimdi aktarıcı patladı.
Adam bunu sıkmaya üşenmiş ya.
Oğlum bu nasıl patlayabiliyor, kırılabiliyor lan o kadar kolay?
Adam şunu sıkmaya üşenmiş.
Nereden kırılmış lan?
Şunu sıkmaya üşenmiş adam.
Oo.
Adam demirini tam sıkmadı diye zincir tamamen gitti. Aktarıcıyı da götürdü.
Ne sıkıyorsun lan sen? Git lan.
Apo verdiği jantı yamuk.
Niye?
Biraz yamuk diye.
Aga sürtüyor.
Ne 2 milyar?
Janta kadroya sürtmüyor ama frene bayağı sürtüyor.
Lastiği. Aga kaç para baktır şimdi?
Hadi hadi gidelim, bu tamire gitsin gelir.
Nereye gidecek oğlum şu an?
Orospu çocuğu yapacak bunu.
Oğlum nasıl tek başına gidecek?
Adamsa yapmasın bakalım.
Aga yapacak da aktarıcıyı baştan mı doğuracak ama?
Yapmasın, adamsa yapmasın. Yapacak ne yapıyorsa yapacak. Orijinali takacak ona.
Aga hadi gidelim, benim zamanım yok.
Kayıt açık değil mi hala?
Bulut.
Ha?
Benim zamanım yok, hadi gidelim.
Adamsa yapmasın amına koyayım. Sıkı sıkı yapacak.
Ama dakika.
Nekka. Ona ne? Orospu çocuğu. Oğlum öleceksin de dikkat. Oğlum ben çekmiyorum. Bulut çekiyor, bulut.
Oğlum hayvana. Oğlum yavaş in lan.
Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı. Ya amına koyayım seni. İn hadi.
Lan dur.
Of. Manzarayı çek. Ayağım pedaldan kayıyordu.
Oğlum kamerayı aç. Of göte bak be. Oğlum niye üç kişi iniyoruz?
Bismillah diye ben. Oo, kaç kaç para?
Oğlum.
Biraz fazla değil. Rock Rider ST5.
Manyak ya. Tamam.
Atıyorum ben.
Kaç?
Lan değil lan bas.
Nereden? Gördüm oğlum.
Sen
Alan.
Biz çıkalım tekrar. Araba.
Ha?
Bir de çok ağırdı. 7'de sabitte kaldı amına koyayım. Gir sola sola.
Sigma boy.
Jant.
Ben ne yaptım lan?
Aa! Aa bir de çok var lan.
Kaçıncı vites gideyim? 360 gerçekleşiyor.
Hayır ya.
Belki bağlı.
Bir meyve bakkala girelim lütfen.
İlk bak biraz duralım kale bekle.
Fren patladı.
Nasılsınız la? Oğlum sen nerede
Lan.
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 Ne yapıyorsun aga?
İyi.
Vay amına.
Çık çık. Kamera açık değil mi? Bundan sonrası yok. Ben de gaza geldim. Benimki de gaza geldi.
Ben yanlış adım uçtum amına.
İlk defa görüyorum.
Lan.
Oo geliyor baba. Baba geliyor baba bak.
Bak bak bak, çek şunu çek.
Gel gel Mert, Mert kamera gösterme bana gel. Kamera göstermem lazım bunu sana göreceğim sadece.
Tamam keseriz.
Bak hayır daha geliyor. <laughs> Aga. Mert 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 Mert.
Evet, giderken demin bir ufak bir bunny çekti arkadaş.
Gel gel çek çek.
Ondan önce merdivende de bir bunny çekti.
Bisiklet zıplıyor mu?
Bataryamız bittiği için şarja takmıştık. Maalesef paralar olmadı. Şimdiki janttaki yamuklu gösteriyoruz size. Ne vuruyor?
Evet, şuna bir bakın efendim. Daha sıfır bu bisiklet bir haftalık.
Sekme var mı baksana.
Lan bir basma.
Yutacak şimdi yanlış.
Yok. Ne oldu?
Dur dakika, sekme var mı diye bakalım.
Efe abiye falan bir şeyler soruldu.
Gerekli kimselerle gerekli muhabbetler kuruldu.
Yani olay bugünkü bahtsız FR bitti gibi bir şey. Bahtsızlıkla bitti tekrar. Garantiye götürmeyi düşünüyor arkadaş.
Bunun stokları yoktur ki.
<laughs> Aynen
Evet.
Yani
öyle.
Aa.
yapmaları lazım, o da hafta ay falan sürer yani.
Dur bakalım, sekme var mı?
Aa.
Bir küçük var aga. Küçük bir sekmesi var.
Stok da yok.
Ben babama da anlatamam ki bu olayı.
Baba şimdi bana atıyordu.
Açsana şu sesi.
Onun garantisi varsa götür o zaman, değiştirsinler yani. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. <laughs> Onun stokları yoktur ki.
<laughs> X'ler.
Son Expo.
Yani yapmaları lazım, o da hafta ay falan sürer yani.
Bir yıl sürer hatta mı?
Evet bu arada ya.
Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alalım efendim.
Hepsi Mert'in yüzünden.
Üstüme yüzünden.
O baneyi çekmeyecektim. O köşeye gitmeyecektim.
Hop.
O şeytana uyumayacaktım.
O köşede böyle zıplamayacaktın. Neyse fotoğraf çek.
Bugün uyanmayacaktı.
Çember dışında o üst taraflar yamulmuş olmaz.
Aha zil de gitmiş.
Ne? Dur be.
Zil de gitmiş.
Sen dua et ki çember dışında o üst taraflar yamulmuş olmaz.
Aynen öyle, dua et.
Ya şimdi bilmiyorum ne kadar sert vurduğunu ettin. Hiçbir fikrim yok yani.
Pak etti böyle.
Allah, kamera kaydımız da yok. Keşke olsaydı ya.
Son fotoğrafını çek bari de.
Ben köşeme ağlamaya çekiliyorum.
Jantı değiştirme dedi.
Ben.
Biri bana jantı değiştirme dedi.
Ben şey dedim. Al, jantı değiştirme, bir şey olursa değiştir dedim.
Ha sen demiyorum, bu dedi.
Ya tek tak dediyse de bir şey olmaz o lastikten hani vuruyorsun ya mantıken ama taksisi gelsin bir zahmet.
Bak.
Ondan bir şey olmaz da işte hani hava falan az gelip de böyle nasıl diyeyim işte janta oturduysa birazcık şey yapabilir hani sikmiş olabilir.
Şuna bir fotoğraf çekeyim.
Ya dur ya.
Oğlum vay anasını avradını ya.
Oğlum havası çok sert yani. Bayağı sert.
Aynen.
Havası da dolu. Havası bayağı dolu. Bir şey diyeceğim. İlk 6 ayda değiştiremiyor muydun? Bir şey diyordun.
Değiştirebiliyorum. Bakımım var. Ama şu an Türkiye'de daha Decathlon'da Expo yok.
Türkiye'de yok.
Son Expo.
Ha?
Nasıl yok lan?
Stoklar bitti. Ben bunu İstanbul'dan getirdim.
Stoklar bitti ama satışta olan stoklar bitmiştir.
Hiçbir şekilde yok.
İlla ki vardır.
Yok. Oğlum ben bunu kaç aylarda buldum. Yani bir buçuk ay falan aradım sadece bunu.
Nasıl? Nasıl olabiliyor lan bu?
Hatta İstanbul'dan getirdim yani, o kadar uğraştırdı. 2 haftada kargo bekledim.
Ha? Bir yıl anca gider ama.
Bir şey mi? Bir ay bekleyeceğim büyük ihtimalle ya.
Bir ay falan.
Keşke bir ay beklesen.
İnşallah.
Belki daha bile fazla.
Oğlum azıcık zaman olsun ya. Expo Expo perte çıkarttım.
Çok güzel kamera.
Maalesef ki üzücü bir sonla videomuzun sonuna geldik.
Hatun dedi lütfen.
<laughs>
Yani bir şarkının yaşanmışlığı olacak kardeşim abi.
Kanala abone olun, videoyu beğenin. Bir beğenin ya, bir süper teşekkür falan bir şey atın ya.
Expo dedi, dogi dogi.
Gerçi o da açık mı bilmiyorum ama <laughs> atın bir şeyler,
Para atın çocuk.
Bağışlar kapalı, bağışlar kapalı.
lazım buna para.
Atını.
Param da yok ya, expo aldım.
Hot Wheels'ler sata zamanı gelmiş.
Hayır ya, onları motor işi satacağım.
Videoyu beğenin, yorum yapın, görüşlerinizi yazın.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu konuda hakkındaki konuşamıyorum da artık.
Sürme oğlum.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
Sürüyor mu göt? Satılık.